Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's JR's adlı bir tane oyun oynayacağız. Hani oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Neye benzediğini. Tek şey şunu biliyorum. Bir tur oynadım. Kameralardan neyin anomali olup olmadığını bulmaya çalışıyoruz. Bunun gibi bir oyun. Hazırsanız baş. Şimdiden söyleyeyim, bu oyun normal masaüstü bilgisayarlar ve Windows 10'un için tasarlanmış. Benim bilgisayarım hem Windows 10 hem de laptop olduğundan dolayı bayağı kasabilir. Başlıyorum. Eğer kasarsa yeni bölümü gelmez büyük ihtimalle. Aa, şunun sesini kıssa mıydık? Allah. Tamam. Oyunu bilmiyorum dediğim gibi. Şu sesi de kıssam aslında çok güzel oyunun. Bunun sesini de kıs. Heh. 30 yeter gibi ya. Tamam. Oyunu bilmiyorum dediğim gibi. Şu sesi de kıssam aslında çok güzel oyunun. Bunun sesini de kıs. Heh. 30 yeter gibi ya. Ya umarım şu anda sesimi alıyordur. Oyun bayağı zor. Ben videolarını falan da izlemiştim. Bir şeylerini mi öğrenelim? Kameraları kontrol ediyoruz. Eğer el izi varsa o animasyonu buluyoruz. Sonra tamam. Bu. Tamam, anladım ben. Tamam. Bu ses niye bu kadar fazla ya? Bu sesini kısacağım azıcık. Umarım sesim iyi geliyordur yani. Golly, I was expect you to show up. I'm Palmer. Hiç şey yapmayacağım. Hiç uğraşmayacağım. O yazıları okumak videonun yarısını götürür çünkü. Video kısa olsun istiyorum. Editlemeye çok uğraşıyorum bu sefer.
Tamam. Bakalım kimin içerisinde. Ha, kameraları döndürebiliyoruz. Şimdi hatırladım. Burası neresi? Ha tamam. Buradan da şey animatronikler gelecek büyük ihtimal ya da buradan gelebilir. Freddy ya da Foxy değil. Tamam. Bundan emin olduk. Ama tam emin olalım bakalım şey var mı? Foxy de gitsin mi? Eliz'i bırakırsa tamam. Yok yok değiller. Bu Chica mı? O iyi, çok iğrenç yapmışlar Chica'yı. Bu ne ya? Çok kötü olmuş dizaynı. Bu ne lan? Ha, bu. Ha buradan reportluyoruz, okey. Buradan da çağır. Aa, Balon Boy. Balon Boy. Balon Boy neden öyle? Balon Boy. Şimdi bir şey soracağım. Puppet nerede tam olarak? Puppet ben neden göremedim? Neyse, Balon Boy galiba çünkü bakın. Ben o yüzden Balon Boy'u ifşa alıyorum. Doğru mu? Ha tamam. Great work, don't. Tamam. Bulmuşuz. Bulmuşuz, okey. Ben neden reportladım bunu ya? Balon Boy neye benziyor acaba? Bu mu? Buna mı benziyor? Şey sesi geliyor, fark ettiniz mi? Müzik kutusu sesi geliyor şu anda. Bu Puppet mı demek acaba?
Müzik kutusu sesi geliyor çünkü Puppet'ta müzik kutusunun içinde olduğunu varsayarsak bence. Ya çıkar. Yani Puppet'ı da görmedim de. Umarım da görmem. Ya sadece müzik kutusunun sesini aynen öyle. Ama gitti. Ya mesela Freddy'yi çok güzel dizaynlamışlar. Ama Foxy'yi de güzel dizaynlamışlar ama Foxy biraz kilo almış sanki ya. Ondan sonra Chica'yı çok kötü dizaynlamışlar. Balon Boy görünmüyor. Ben Balon Boy'u çağırırım. Balon Boy değil çünkü. Ah, jumpscare açacak. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ya ben neden bu kadar geç baktım? Stabilizesi gitti ya. Stabilizesi konuşamıyorum. Neyse. O gitti işte. Stabilizesi gitti. Hani güzel bulmuştum. Çok güzel ilerliyordum. Balon Boy'u keşke daha erken çağırsaydım ya. Tamam, burada Puppet ve Chica var. Burada Foxy. Şu arkadaki kim bilmiyorum. Bonnie herhalde. Başka öyle ayakta duran yok. Chica olamaz çünkü Chica'ya benzemiyor. Zaten Chica burada çünkü. Bir animatörün içine girmiş. Kamera gidip geliyor. Tamam. Foxy ya da Puppet. İkisinden birisi giderse. E git artık ama Foxy. Foxy ya da Puppet. Foxy ya da Puppet. Bakın kameraya gidip gidip. Puppet. Şimdi Puppet olduğunu bildiğimize göre bence Foxy'yi çağırmayayım. Foxy şey çıkabilir. Bence ben bir Chica'yı çağırayım. Sonra Chica yarı yola geldiğinde ise Puppet'ı reportlarım. Ben de az bilmiyorum. Tamam. Doğru demiştim. Bunu Nereye attım lan ben onu? Bu ne? Çipler. Ha, kafasına. Tamam. Anladık. Onu da anladık. Okey. İyi gidiyoruz. Zaten büyük ihtimal 2 gece yapacağım. Çünkü ben bu oyunu hiç sevmiyorum yani. Özellikle karakter dizaynlarını. Ha, önerir miyim? Öneririm çünkü yani mekanik olarak çok güzel bir oyun. Fakat karakterler analog korkudan çıkmış gibi bir tipleri var. Yani nasıl desem, aşırı gerici. Umarım kayıttayızdır ya. Umarım kayıttayızdır. Umarım kayıttayızdır şu anda. Ha bak, burada kamera gidip geliyor. Şimdi bitti. Freddy ya da Bonnie. Freddy ya da Bonnie. Tamam. Freddy ya da Bonnie'nin olduğu bir yere gideceğiz şimdi. Burada kimse yok. Fox değil. Foxy'yi çağırabiliriz. Kamera gidip gelmiyor. Yani tamamen siyah olacak. Buraların titremesi bir şey olmuyor. Şöyle olacak böyle. Tamamen bir anda kararıp bir şey olacak. Hani animatronik gelirkenki gibi. Şu anda Bonnie arkada. Bunun Bonnie olduğunu biliyoruz. Chica buraya geliyor. Foxy buraya geliyor. Freddy buraya geliyor. O da bir tek Bonnie olabiliyor zaten. Uzun bir şey bakın. Tamam, Freddy. Ya da bakalım şeye. Tamam, Balloon Boy değil. Ya büyük ihtimal Freddy ya. Hah, tamam, yaptık. Freddy'ymiş. Çünkü Bonnie de değil, çünkü Bonnie burada bütün animatroniklerin toplandığı yerde hiçbir şey olmuyordu. Bir tek Freddy kalıyor zaten. Güzel. Saat 6 olmadan bitirmişiz. Paul Bear senin için bekliyor. Seni bekliyor. Continue. Salı günü. Salı akşamı. Paul Bear kim? Oyun çok güzel bak. Mekanik olarak çok güzel. Fakat karakter tasarımı birazcık şey, normal orijinallikten birazcık daha bağımsız. Oyun tamamen kendi kendine bir hikaye yaratmış.
Gene okumuyorum çünkü hiçbir şeyi anlamıyorum. Yani anlıyorum da bunu tamamen çeviremem. O kadar da İngilizcem yok. Tamam. Daha da bir önceki gece fark ettiyseniz şurada bir yerde hayalet bir animatroniğin içine girdi diyor. Büyük ihtimal şu anda bir animatroniğin içerisinde hayalet yok diye düşünüyorum. Zaten kameralar falan da titremiyor. Tamam, Freddy değil yani. Ay gerçi daha girmedi de. Tamam, şu anda girdi. Eliz'i bıraktı mı? Eliz de çok önemli, onu unutmayalım. Eliz'i bıraktı Freddy. Değilmiş. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ya ben neden hemen şey yaptım ya? Ben neden hemen böyle bir şey yaptım? Harbi aşırı salam ya. Ay yarım saat sürüyor jumpscare atmaları bir de ya. Neyse böyle bekleyeceğim. Bu yüzden hiç sevmiyorum bu oyunu. Gram şey yapmıyor. Yapacağım yok. Yapacağım yapacağım. Beni kimse durduramaz. Pop dışında. Bir de Freddy dışında. Hem de Foxy dışında. Lan Foxy şey mi takıyor? Hani böyle kulak, taç kulak olur ya, onu mu takıyor, bana mı öyle geliyor? Kamera gidip gelmiyor. Okey. Elizi var mı? Yok. Şu anda Puppet'la Foxy içeride çünkü müzik kutusu duyuyorum. Abi bence Balon Boy. Bak bakalım mı? Çünkü ilk başta buraya kontrol edelim. Balon Boy değil, okey. Hmm. Chica değil. Chica daha demin oldu. Büyük ihtimal Bonnie'dir ya. Bonnie çok şey geliyor ya da Puppet. Hiçbir şey bulamazsam Bonnie'ye basacağım. Zaten Bonnie'nin bana gıcıklığı var. Her oyunda Bonnie dövüyor beni.
Tamam ya, Freddy değil. Freddy. Ama bir gitsin. Gidesiye kadar. Pardon. Bunu Freddy mi yap? Ben Freddy'den şüpheleniyorum. Umarım Freddy'dir. Umarım Freddy'dir. Allah kahretsin. Freddy değilmiş ya. Allah kahretsin. Aynen öyle. Ne Bonnie mi? Bonnie'nin ne alakası var ya? Ya bu sefer kazanmak istiyorum, yeter ya. Yarım saattir kazanamıyoruz. Ya kimin kim olduğu anlaşılmıyor ki birader. Animatronikler de buradan geliyormuş bu arada. <laughs> Buradan değil. Aynen öyle, birisinin içerisine girdi. O gidecek şimdi, bakalım Eliz'i bırakacak mı bakayım. O kimdi? Bonnie'ydi herhalde. Bonnie tekrar. Ha, ben buraya bakmayayım. Kamera sallantısı bile yok. Burada da kimse yok. Aa. Kaç tane bulmam gerekiyor? Gene iki mi? Ya da beştir ya. İki çok kolay oldu. O kadar da değil. O kadar da kolay olmadı ama. Elizi var. Bonnie. Bonnie. Umarım Bonnie'dir. Bunu da yapamazsam artık kapatacağım ya. Değilmiş. Allah kahretsin. Ya nasıl? Daha demin Bonnie çıktı. İki kere yok. Bir kere Puppet, bir kere Bonnie çıktı. Nasıl ya? Ben saymıyorum. Ben saymıyorum. Ben saymıyorum. Jumpscare yiyeceğim gene. Gene jumpscare yiyeceğim. Allah kahretsin ya. Aynen öyle.